Erişilebilir Ders Materyali Eğitim Serisi. Word'de Erişilebilirlik, Erişilebilir Tablo Oluşturma. Hazırlayan Çağrı Sarısu.
Hücre içeren tablolar, ayrılmış veya birleştirilmiş hücreler en iyi ekran okuma programına bile sıkıntı yaratabilirler. Tablonuzun erişilebilir olup olmadığını kontrol etmeniz için birkaç yol sunmak istiyorum. Öncelikle tablonuzu klavyenizin Tab tuşu ile tarayın. Hücre hücre soldan sağa doğru her sütunda Tab tuşuyla geçiş yapabiliyorsanız ekran okuyucu program tablonuzu okurken herhangi bir problem yaşamayacaktır. İkinci olarak tablonuza bir sütun başlığı atayın. Bu işlem ekran koruyucu programların tablonuzu okumasına yardımcı olacaktır. Bunun için tablo başlığımızı Shift ve ok tuşlarına basarak işaretliyoruz. Sağ tıklıyoruz ve gelen menüden tablo özellikleri diyoruz. Açılan pencerede satır sekmesine geçiyoruz. Seçeneklerin altındaki sayfa sonlarında satır bölünebilir cümlesinin yanındaki kutucuğu kaldırıyoruz. Her sayfanın üstünde bilgi satırı olarak yinele cümlesinin yanındaki kutucuğu işaretliyoruz. Ayrıca tablo özellikleri penceresi açıkken alternatif metin sekmesine geliyoruz ve tablomuza bir başlık ve açıklama ekliyoruz. Ardından tamam düğmesine basarak pencereyi kapatıyoruz. Tablonuzda bölünmüş hücreler yer alabilir. Bölünmüş hücre bir tane hücrenin içerisinde birden fazla hücrenin yer alması durumudur. Bölünmüş hücreler ekran okuyucu programlara problem yaratabilirler. Bunun için bölünmüş hücreleri seçip üzerinde sağ tıklayıp hücreleri birleştir diyerek tek bir hücre haline getirebiliriz.